Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videoda Ascent haritasında hem savunan tarafta hem de saldıran tarafta işinize yarayacak bazı Sage duvarlarını göstereceğim. Başlayalım. Göstereceğim ilk duvar B bölgesine girerken çokça işimize yarayacak ve bu kutunun üzerinden gerçekleştireceğiz. Kutunun üzerine çıkınca duvarımızı açıyoruz. Rotate ediyoruz, yönünü değiştiriyoruz C tuşuna basıp ve bu kutu üzerinden kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde hem pazar bölümünü hem de side rahatlıkla görebilirsiniz. Eğer clutch noktasına kadar geldiyseniz bombayı görünür bir yere kurup buradan oyun sergileyebilirsiniz. Bu tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış bir durum. Az daha zorlarsanız bu köşede bekleyen biri varsa veya bu köşeden biri geçerse bunun da infosunu alabilirsiniz. Tabii ki duvarın kuruluş sesini alacaklardır. Bu yüzden hızlı oynamanız gerekiyor. Diğer duvara geçelim. Saldıran taraftayken kullanacağımız ikinci duvarı ise bu bölgeye kuracağız. Bunun için yine duvarı kendimize göre dikleştirmemiz gerekiyor ve tam üzerindeyken bu şekilde kaldırmamız gerekiyor. Buradayken hem side'ın iç bölgesini kesebiliyoruz hem de pazar bölgesine bakabiliyoruz. Ayrıca connector noktasına da bakabiliyoruz. Düşmanın ilk bakacağı nokta burası olmadığı için size avantaj sağlayacaktır. Ama az önce de söylediğim gibi duvarın kuruluş sesini duyacağından hızlı oynamanız gerekiyor. Özellikle de bu side arkası noktaya dikkat etmelisiniz. Saldıranlar tarafında kullanacağımız üçüncü duvar ise side'a girdikten sonra burayı kapatan duvar olacak. Duvarımızı bu şekilde kapatıyoruz ve olası rotate'i önlüyoruz. Buna ek olarak bu kutunun üzerine çıkıp düşmanı avlamaya çalışabilirsiniz. Fakat o kutunun üzerindeyken dikkat etmelisiniz çünkü çok kolayca görülürsünüz. Ascent B bölgesinde savunanlar tarafında işinize yarayacak iki basit duvar daha göstereceğim. Birincisini bu kapı bölgesine kuracağız. C'ye basarak duvarımızı seçiyoruz. Tam altındayken kaldırıyoruz. Ve böylece hem buradan geçişi önleyebilirsiniz hem de kendiniz oyun kurabilirsiniz. Bu duvarın arkasını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Olası bir pazar gelişini ve connector kullanışını engelleyebilirsiniz. Savunanlar tarafında işimize yarayacak ikinci duvarı ise bu önümüzdeki kutudan yararlanarak kullanacağız. Kutunun üstüne çıkınca C'ye basarak duvarın yön ayarlamasını yapıyoruz ve kaldırıyoruz. Buradan oyununuzu oynayabilirsiniz. Kapı tarafından gelen düşmanlara bakabilirsiniz. Ek olarak bu duvar main kapıdan geçenlerin side'a girmesini engelleyecektir. Mid bölgesinde hem savunanlar tarafında hem de saldıranlar tarafında işinize yarayacak birer duvar göstereceğim şimdi. Birinci duvarımız saldıranlar için olacak ve mid kapısının yanındaki köşeden kuracağız. Köşeye geçince duvarımızı seçtikten sonra yönünü değiştiriyoruz ve bu şekilde kaldırıyoruz. Duvar kalktıktan sonra hemen yanındaki kutuya çıkıyoruz ve böylece midde duran kişiyi avlayabiliriz.
Savunanlar tarafındaki duvarımızı ise yine mid kapısının yanındaki çöp kutusunu kullanarak kaldıracağız. Duvarı seçtikten sonra çöp kutusunu hedef almanız gerekiyor ve kaldırıyoruz. Böylece top mid'deki düşmanı avlayabilirsiniz. Tabii ki tüm bu duvar kuruluşları ve üzerindeki oyunlar sizin hayal gücünüze kalmış. Şimdi A bölgesine geçelim. İlk olarak göstereceğim duvar küreyi güvenle almak için çok basit bir duvar. Duvarı bu şekilde kaldırıyoruz sadece. Ve böylece küreyi alabiliriz. Bu duvarı farklı olarak kendi altınızdan da kaldırabilirsiniz. Bu şekilde böylece oyun deneyebilirsiniz. A'da saldıranlar için göstereceğim ikinci duvar ise Heaven'ı kapatmak için. Side'e girdikten sonra duvarınızı çekip yönünü değiştirirseniz ve bu bölgeye duvar kurarsanız çokça işinize yarayacaktır. Ayrıca bu duvar size tek taraflı bir görüş sağlıyor. Hani düşmanın sizi görme şansı yok ama siz onun ayaklarını görüp info verebilirsiniz. A bölgesinde savunanlar için göstereceğim ilk duvar ise yine tek yönlü bir duvar. Duvarımızı seçtikten sonra birazcık kapı yönüne doğru döndürmemiz gerekiyor ve kaldırıyoruz. Duvarı kaldırdıktan sonra bu köşeyi kullandığınızda sizin için avantajlı olacaktır. Ek olarak duvarın yanındaki küçük boşluğu da kendi oyununuza uyarlayabilirsiniz. Short tarafından gelen düşman sizi hiçbir şekilde göremeyecektir ama siz onun bacaklarını görebilirsiniz. Sadece dediğim bu köşe kullanışlı olacaktır. Yine A bölgesinde savunanlar tarafında headshot olarak adlandırılan bir duvar göstereceğim. Duvarımızı bu demir kutuların yanına kaldıracağız bu şekilde. Böylelikle A arkasından gelenleri kesebiliriz. Headshot 2 olarak adlandırılan duvarı ise Heaven'daki bu kutunun yanından kaldırıyoruz. Kutunun yanına geçince duvarı seçtikten sonra yön ayarlamasını yapıp kaldırıyoruz. Buradan da A arkasını kesebilirsiniz. Düşmanınız ilk başta direkt olarak bu noktalara bakmayacağı için bu headshot boostları size büyük avantaj sağlayacaktır. A'da savunucular için göstereceğim diğer duvar da çok basit bu duvar. Sadece bu kapıyı kapatacağız. Kapının kapanmasının yanında en köşeye geldikten sonra da düşmanları avlamayı deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Ascent haritasındaki Sage duvarları bu şekildeydi. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Eğer video işinize yaradıysa lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler.